Evet arkadaşlar, ben Muhammet Pro kanalından Muhammed. Bugün sizlerle Clash of Clans videosu çekeceğiz. Bir saldırı yapmayı planlıyorum. Bakalım güzel saldırı olacak mı? Güzel saldırı olursa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenirsiniz. Bakalım saldırımız güzel olacak mı? Önce şunları alalım. Arkadaşlar, ben önceden birlikte etmiştim. Dilerseniz saldırıya geçelim. Uygun köy bulabilirsek saldıracağız. Yani bakalım. Kasıyor mu biraz ya? Zormuş lan bu. <coughs> Arkadaşlar, dilerseniz <coughs> buna saldıralım. Yok lan, bunda çok savunma var. Olmaz. No. Çok zor. 3 tane büyücü kulesi var. <coughs> Arkadaşlar, hastayım. Öksürüyorum. Özrümü kabul edin. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi ya, güzel bir köy yok ya. Bu ne be? Oha. No. Abi biraz ganimeti olsun istiyorum yani böyle. De bunda çok ganimet var da büyücü kulesi falan, okçu kuleleri çok yüksek. Belediye binası 5, toplar 5, 4. Zor yani bunlar. <coughs> Arkadaşlar, ben de köy binamı 5'e yükseltiyorum. Bir tane okçu kulesiyle. Buna saldırmayalım. Çok az ganimet ya. Ya abi yok böyle bir şey ya. Hadi hadi. Altın bitti be. Oo, güzelmiş. Çok beğendim. Ama işte. <coughs> Çok yüksek duvarlar. Abi bulamam. Saldırıyorum ben buna, yeter be. Abi yok böyle bir şey. Varmış gerçekten. Askerimi eğitim.
Arkadaşlar birlikleri göstereyim. 10 tane dev, 10 tane barbar şimdi eğitiliyor. 2 tane de balonla saldıracağız diyelim. Geldi, tamam başlayalım. Bulabilsem yani. Bu ne lan? Aslında buna saldıralım, gerçekten çok güzel bir köy. Çok güzel, aynen, gerçekten çok güzel. Saldırıyorum ben. Ya alamayacağız ya. Eben. Alamadık. Hadi abi alırsınız, yaparsınız. Abi bir tane daha öldü. Evet, bir yıldız aldık arkadaşlar. Bu da bitti mi? Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Güzel geldik yani. Klan Kalesi'nde savunması olmaması çok iyi oldu. 50.000 altın çok güzel. Ama 50.000 altın yetişebilecek mi? Bilmiyorum. Hepsi de köyün içinde. <coughs> Aslında balonlar ölmeseydi iyi olurdu ama. Köy binasını alamaz ya. Hepsi bir yere gitmiş. Allah Allah. Aldı iksir deposunu. <coughs> Biz de köy binasını, hadi abi, hadi hadi hadi. Aldı tamam. 2 yıldız aldık. 51 saniyede bitiremezler gibi. Yoksa bitirirler mi?
Yani yaparlarsa %100 çok iyi olur. Benim için de. Hadi abi yaparsınız yaparsınız. İki tane şey kaldı hadi. Yalnız köyü çok iyi aldık yani. 7 tane savunma vardı. Yani bayağı savunma 7 tane. 3 tane top. 3 tane okçu kulesi, bir tane havan vardı yani. Çok zor bir şey. Zorlukla 6 saniyeler aldım yani. 2, 1, tamam be, yes. Tam 2 saniyede bitirdik arkadaşlar. Güzel de ganimet aldık bayağı. Güzel, evet. Güzel bir saldırı oldu. <coughs> Toplayayım şunları şöyle. <coughs> 26 dakikası kalmış ya. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.